Esselamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün önceki videoda bahsettiğim gibi şu etkinlikten oynayacaktık. Video dışı biraz kastım, 15. kademenin ortalarına doğru geldim. Ve birkaç maç oynadıktan sonra bunu tamamlayıp yeni karakter açabileceğiz. Vakit kalırsa dereceli de oynamayı düşünüyorum. Ödüller kısmına gelirsek biz altın kademesindeyiz. Platin kademesine doğru çıkmaya çalışacağız bu video. Bakalım başarabilecek miyiz, göreceğiz. Bu sefer çark falan açmayacağım. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet, haritamız gelmiş bulunmakta. Bu etkinlikte sadece bu harita geliyor ve 8 kişilik bir oyun arkadaşlar. Birinci olmaya çalışacağız burada. Birinci olunca da daha fazla puan kazanabiliyoruz. Tam bize de çarptı. Hayattaki şansım ya. Şu anlık çok güzelce yardırıyoruz. Bakalım ne olacak sonra da. O ateşli top beni geri savurduktan itibaren lan ping kastı. Sanırım hiç kimse daha gelememiş. Sağdan geçersek şu top bize çarpmaz. Evet, kolayca geldik sona. Biraz bekleyelim bakalım gelen olacak mı derken bir kişi geliyor. Anca gel ha. Gel. Esnur. Yat aşağı. Son bir maç kalmış olabilir. Bir maç daha oynayıp kazanırsak bu etkinliği tamamlamış oluyoruz. Valla bizim için hiç de zor olmayacak. Ve maçımız başlıyor. Tam da zamanıydı değil mi? Oha. Bu aralarda bugün hayvan gibi kasıyor ya. Nedense. Ben kestirmeden gidecekken tam da ping kastı. Böyle geçersek güzel. Abi benim üstüme şöyle geçersek. Ya millet gitti ya. Oğlum diyorum ya, bugün bayağı bir kasıyor durmadan. Adamla yan yana gidiyor. Nereye git lan? Geçebilir mi? Aha. Hayır. Oh. Ne? Kim ne ara gitti oğlum? Adam tam düştü. Dalga geçecektim. Bu kazanmış bile. Benim nazar değdirme seviyem. 230 olduk. Kazanamadığımız için de 15 puan verdi sadece. 70 puan kaldı bak. Birinci olsak bitireceğiz. Hadi bakalım.
Oğlum hep oyunun başında da kasmazsın ya. Acaba bu oyunun kasma saatleri mi var özel? Valla düşünmeye başladım şimdi. Eğer oyun yapımcısı sizi de bu oyunda böyle gıcık ediyorsa yorumlarda belirtin. Gerçekten aklımı yitireceğim yani yakında. Oyun yapımcısı çok çirkef bana karşı. Çarklarda sürekli küçük ödülleri veriyor. En önemli oyunlarda ping hiç durmadan kastırıyor. Aha. Bu şanstan oldu da dur şunu bekle. Ya sizde de böyle şeyler oluyorsa belirtebilirsiniz kardeşlerim. Yalnız olmadığımı hissedeyim en azından. Yine kolayca bir şekilde geçiyoruz. Biraz da etrafa bakalım kim geliyor kim gelmiyor. Şurada bir isim etiketi gördüm de. Ya çok bekleyeceğiz gibi, ben direkt geçiyorum. Ve etkinliğimizi de böylece bitirmiş oluyoruz. Bitirmiş miyiz? Bir bakalım. Lan ucunda kalmış. 290 60 veriyormuş lan kazanınca. Doğru. Son 10 puan ya. Neyse bir oyun daha oynarız, sıkıntı değil. Bu sefer bir kasma masma olacak mı göreceğiz. En arkada başladık. Genellikle bu kısımlarda kasıyor oyun. Bu sefer kasmadı şu anlık, bir titreme de yok. Şu anlık güzel gidiyoruz. En öndeyiz. Bulamadık. Adam da hemen arkama yapıştı. Böyle. Top gelecek ha. Yemezler. Aman. Allah, bu oyunlar iyice sıkılaşmaya başladı ya. Ananı satayım. Hasan. Hasan Masan. Ben ne diyorum ya? Çakala bak, hemen arkamdaymış la. Ben de tam şey diyordum. Oyun artık sıkıcı olmaya başladı. Kimse gelemiyor doğru düzgün. Adam arkamda belirdi bir anda. Ve sonunda etkinliği bitirdik. Hediyemizi buradan al diyoruz ve destansı kostümümüzü alıyoruz. Beastman. Hayırlı uğurlu olsun. Ben bunu efsanevi falan sanıyordum. Bütün yolculuğum bir yalanmış. Onurum kırıldı ama olsun. Şuradan görevleri de alalım. Buradan jetonumuzu da alalım. 22.100 jetonumuz oldu. Hayvan gibi. Sonunda beklenen ana geldik. Şu dereceli maçlarını oynayabiliriz artık. Altın 3 kademesindeyim. 4150 yaptım. Yeni kademeye de 4650 puanla geçiyoruz. Platin kademesine yani. O zaman hızlıca başlayalım. Benim bu haritada bir de en sevdiğim huyum şu bombaları patlatıp kaçmak ya. Belki bir enayi gelip yanına doğru patlayıp sonra sıçrar diye. Ama en azından çok akıllı var haritalarda. Yemiyorlar böyle numaraları. Ananı satayım.
Bir de herkesin parası var maşallah, hep yumrukları falan var. Bir benim yok. Adamlar üstümüze üstümüze gelip bizi haritanın dışına atmaya çalışıyor. Burada patlamamış bombalar var lan. Şöyle kaçalım. Dayanmaya çalışacağız bir şekilde de. Her yerde birileri var. Adamlar kurbanını bekliyor. <gasps> Hayır. Oğlum. Nasıl bir save derken ya. Tam nasıl bir save diyordum. Tam altında bomba patladı amına koyayım. Bir de ben üst kademelerde olduğum için altındayız ya. 6. olduğumuz halde eksi 5 yiyoruz. Sanırım bu iş bayağı zor gibi. Ama bakalım işin sonu nereye gelecek. Lan hayır. Bir de en sıkıntılı şey şu dereceli maçlarında pingin gelmesi. O acayip kötü. Abi herkes birbirini yumrukluyor. Bana denk gelse boku yiyeceğiz. Nasıl siktir. Şöyle atlarsak güzel. Ya üzerime gelmeyin, bozuşuruz ha. Abi hayır ne? İleri gittim bak, 200 pinge çıktı, beni geri şey yapıyor ya, algılıyor. Saçmalığa bak. Normalde bu kadar şanssız değilim. Eksi 70 de yedik. İyice dibe vurduk ya. Video biraz daha uzayacak gibi görünüyor. Çok düştük. Yani eksi 75 düşmüş olabiliriz de. Önümüzde de 600 küsur puanlık fark var. Önümüzde de oynayacağımız bayağı maç var. O yüzden bakalım video kaçıncı dakikaya gelecek bitirene kadar. Adam katliam yapıyor burada. Abi beni ellemeyin yeter, tamam mı? Ben masumum. Bak ne güzel oyunumu oynuyorum. Bana bulaşmayın olur mu? Şunların yanına da fazla yaklaşmayın. Beni yumruklamasınlar, çok riskli. Çekil lan. Aha bak paşama bak, bir de bana vuracak. Ben buradan nasıl çıkacağım ha? Yol geliyor doğru. Nasıl siktir? Buradan çıkabilir miyim lan acaba? Güzel çıktık. Oğlum bu ne? Lan hem ping var hem zaten şu platformda hayatta kalmaya çalışıyorum, delireceğim ya. Şu TNT patlatalım. <sighs> Sabır. Son bir maça daha gireceğim burada. Eğer onu da kaybedersek normal maç yapacağım bir iki tane. Sonra videoyu bitireceğim yani. Yapacak bir şey yok. Sonraki videoya kalacak şu dereceli maçları. Bir de en korktuğum kişiler şu siyah tenliler. En çok şu siyah tenliler baş belası zaten. Tenini siyah yapıyorlar ve oyuna girdikleri zaman bütün insanları oyundan soğutuyorlar ya. Yumruklarıyla falan. Şu Bugs Bunny zararsız gibi ama ben yine de işimi riske atmayacağım.
4 kişi kaldık şu anda ve bütün yumruklar gitti mi lan? Şu benim üzerime geliyor. Hayır. Ananı ya. Bu sefer benim mallığım. En azından dördüncü olup artı 30 alabildik. Ama son maçım olduğunu söylemiştim. Arada çünkü çok fark var. Sonraki videoya bırakmayı düşünüyorum. Normal maçlar oynayalım. Bir iki tane sonra videoyu kapatırız. Jungle Roll geliyor. Herkes iç içe. Aha yetiştim. Bir de eskiden şu oyunda şuradan geçip atlayabiliyorduk. Artık orada glitchleniyor ve doğru düzgün atlayamıyorum. Normalde oradan atlayıp çok çabuk bir şekilde bitirebilirim de. Kolay ya, basit. Havalı bitirişimi yapayım da. Bu adam iyice çıtayı açıyor lan. Adam şuradan beri burada geziyor. Benden daha manyak birisi çıktı ve benim hareketlerimi kopyalıyor lan. Ben de oradan geçtim. Hayırdır oğlum sen? Son 3 kişi de geçebilirim artık. Sen. Aha. Alice var lan yine burada. Aga. Önceki videoda da bu adam vardı lan. Elendi son anda. Alice'ye bir dedim. Kapasitem yok, çaktırmayın. Sağ el fall geliyor bu sefer. Bak hepsi sağa sola. Horon tepiyorsunuz oğlum. Şu kedi de zararsız değilmiş. Az önce yumruk attı birisine. Abi şu yolda açar mısınız? Aha. Artık geçebilirim. Hadi. Elendik. Yok elendik elendik. Bir de şuradan düşüyor. Oo. Aha. Belki yetişirim. Ne olur ya. Ne olur. Aha. Yetiştim lan. Niye kimse geçemedi oğlum? Neyse. İşte bana bunlarla gel oyun ya. Block dash. Şimdi hepinizin içinden geçeceğim ben. Ama tabi pinge bak. Pinge. Oğlum oyun beni mi dinliyor? Oyun beni dinliyorsa ya şu videonun altında da bir yorum yapabilir mi acaba? Abi 400 pinge çıkıyor ya. Lan içinden geçeceğim diyorum alt tarafı. Hemen oyun iş başına koyuluyor ya. Bırak abi yürü git. Şöyle kupamı da göstereyim size bu arada. 29.190 kupa, 272 kral tacım var, birinci tacım. Belki sonraki videolara 30.000 kupada yapmaya çalışabilirim video özel. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.